Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar bugün para geçecek elinize. Çok da şanslı bir gününüzdesiniz. Hani bu ufak bir meblağ olabilir. Hani ufak bir para olabilir ama bir kısmetiniz var. Bir yerden elinize geçecek. Sevineceksiniz buna. Bakın iki tane yol var. İkisi de birbirine bağlantılı. Gün içerisinde e, bir kısa bir yolunuzdan başka bir yola geçebilirsiniz ve bunu biriyle yapacaksınız. Yanınızda bir arkadaşınız ya da komşunuz olabilir. E, kalabalık bir ortam var. Bu okul çevresi gibi okulla alakalı bir yere gidebilirsiniz. Bir aktivitede bulunabilirsiniz. E, burada okul arkadaşlıkları edinilmiş sanki arkadaşlar. Hani böyle çocuğumuzu almaya gittiğimizde e, olan arkadaşlıklar gibi düşünün. Burada bağlar güçlenmiş bazı kişilerle dostluklar e, güzel geçecek arkadaşlar. Daha da kuvvetleneceksiniz. E, samimi arkadaşlıklar edinmiş bazılarınız. Onlar gözüküyor burada. Hane içi sıkıntılar geçici. İnanın rahatlayacaksınız. Burada şu anki anlık enerjide soğukluk varsa da bazı şeylerde inatlaşıyorsanız da konuşacaksınız. Bir çözüm bulunacak diyor bakım. Ya da size iyi davranacak eşiniz. Ama burada ayrılık konularında arkadaşlar eğer ki bir davanız, bir mahkemeniz varsa eşinizle alakalı e, bu nafaka da olabilir, ayrılık olabilir. Hani bu konularda da bu insanın böyle isteksizliğini görüyorum. Yani barışmak istiyor gibi ama kuyruğu da dik tutmaya çalışıyor gibi. Sizin beraberliklerinizde eğer bir sıkıntı varsa evliliklerinizde çevre etkisi arkadaşlar. Yakınlar e, ya da bilemiyorum burada e, lafı sözü geçen kişiler var sanki sizin hanenize karışmak isteyen ya da kafa karışıklığı yapan gibi. Evet, güçlü bir karaktersiniz fakat şu sıralar çok zorlanmışsınız. Hayat sizi gerçekten maddi, manevi çok zorlamış gözüküyor. Duygusal anlamda bir gözyaşı dökmüş olabilirsiniz ya da özlem duyduğunuz birisi var. Gelmesini istiyorsunuz.
Çoktan beri de bekliyor olabilirsiniz. Bu durum uzamış yani arkadaşlar bazılarınız için. Bir de bu beraberlik uzun süreli bir beraberlik. Hani kopamıyorsunuz da, ne kadar sorun sıkıntı da yaşansa, gel gitti durum da olsa yine tekrar bir araya geliyorsunuz. Ve yine geleceksiniz arkadaşlar. Ee, bu kişi seviyor fakat biraz e, düzeltmesi lazım davranışlarını ya da siz bu insana bu kadar e, rahat gelip gitmesine izin vermemeniz lazım. Çünkü hep aynı şeyleri yaşatıyor. Evet, karar alınmış sanki. Bazılarınız bu kararı almış. Hatta önünüze bakıyorsunuz. Bu kişi yine kafa karışıklığı yapabilir ama arkadaşlar bazılarınız o kadar keskin ki e, izin vermeyeceksiniz. Sevseniz dahi böyle görünüyor. Evet, e, para konuları çok e, gündemde bugün. Bir borçla alakalı da bir e, görüşme yapacaksınız birisiyle. Belki bir yardım isteyebilirsiniz, destek. Ya bir yakınınız ya bir arkadaşınız size destek çıkacak gibi. Ufak bir sıkıntınız var yani arkadaşlar, bir yere ödemeniz var, gecikmiş olabilir ya da üst üste gelmiş olabilir bir şeyler, zorlanıyorsunuz, yardım destek göreceksiniz. Evet, bir bayanla görüşme yapacaksınız gün içerisinde dışarıda, açık alanda. Açık alan derken arkadaşlar ev içi değil yani dışarıda. Ee, kafe olabilir, yemek olabilir, böyle bir A V M olabilir. Ee, buralarda da bir alışveriş de yapacak gibisiniz gün içerisinde. Kendinize vakit ayırmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Tek bile gitmek isteyebilirsiniz. Çok bunalmışsınız. Değişikliğe çok ihtiyacınız var. Ee, izin gününüz olabilir. İzin kullanmak isteyebilirsiniz. Sağlıkla alakalı da olabilir bu durum. Ee, rapor almış olabilirsiniz. Burada sağlıkla hastaneye git gel yapanlarınız olacak. Yani soğuk algınlığı çok var. Vücut ağrıları çekenlerinizi çok görüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı çalışanlar varsa izin alabilirsiniz. Evet. Çocuğunuzla alakalı bir e, para çıkacak elinizden. Okuyan çocuğunuz olabilir, bir gider. E, arkadaşlar burada birisini sevindireceksiniz. Önümüz Öğretmenler Günü. Belki bu konuyla alakalı olabilir. Bir hediye görünüyor çünkü burada ve kalabalık bir toplumda verilecek bu. Ama karşı taraf çok seviniyor. Yani çok sevinecek bu hediyeye. E, düşünceleriniz çok temiz. İyi niyetlisiniz ama her insandan aynı iyi niyeti göremiyorsunuz. Bunlara hiç üzülmeyin arkadaşlar. Bunlar olan şeyler. Yani her insandan aynı karşılığı göremeyiz. Kendinizi bunlar için yıpratmayın. Siz sadece nasıl davranacaksınız? Kim size nasıl davranıyorsa. Yakın durana yakın olun. Mesafeli durana mesafeli olun. Ama bu dengeyi koruyun.
Evet, o sizle iyi olduğu zaman, yani canı istediği zaman iyi olabilir, canı istediği zaman kendini çekebilir. Siz buna izin verirseniz bu kişi hep aynı şeyi yapacak. O yüzden mesafeyi siz koruyun arkadaşlar. Ee, araba konuları var. Yani arabanızı mı değiştirmek istiyorsunuz, yaptırmak mı isteyeceksiniz, tadilatlık bir işiniz mi var? Burada araba mevzuları gündemde. Ee, almak istiyorsanız da görüşmeler yapabilirsiniz ama konular arabayla ilgili çok olacak. Yani arkadaşlar gün içerisinde çoğunuzun böyle konuları olacak. Aklınızdaki kişiyle alakalı büyük bir özlem hissediyorsunuz. Bu insanı çoktan beri bekliyor olabilirsiniz gelmesini. O da sizi bekliyor ama arkadaşlar ketun, yani nasıl desem, istiyor ama yapmıyor. Yani iste, istediğini yapmıyor gözüküyor. Elini kolunu bağlamış, e, egosu var. Egosundan dolayı da kendini durduruyor gibi. Yenik düşecek arkadaşlar. Sizi seviyor. Kesinlikle seviyor ve sevgisine yenik düşecek. Gözyaşı var. Burada gözyaşı damlaları çıkmış. Yani gözyaşı döken birisi var. Ee, yani bu sonradan düzelecek arkadaşlar. Görüşmediğiniz bir yakınınız. Ee, yani bu çocuğunuz olabilir, aile büyüğünüzden birisi olabilir, kardeşiniz olabilir. Görüşmediğiniz birisiyle alakalı ara ara gözyaşı döktüğünüzü ya da e, üzüldüğünüzü görüyorum. Bu durumlar gelişecek yakın bir süreçte. Çok da yakını göstermiyor ama bu durumlar düzelecek arkadaşlar. Barışma olacak diyor bakın. Para beklentiniz var. Bu para e, ilaç gibi gelecek size. Yani bu para günü yakın gibi arkadaşlar. Bir haftalık bir süreçte olabilir. E, günlük bakın bu ama bu para elinize geçecek. Ya satıştan ya miraslık bir konudan para geçecek elinize ve bu durum sizi çok mutlu edecek. Ya da bir malın sahibi olacaksınız, üzerinize alacaksınız gibi. Evet, tabağınıza bakalım canlarım. Kısmetlisiniz. Gün içerisinde dediğim gibi güzel haberler alabilirsiniz. Para konuları çok gündemde olabilir. E, rızkınızda bir artış var. Elinize geçecek paralar. Bakın arkadaşlar. Ve bir ağaç var. Ağacınız böyle yeşermiş, büyümeye başlamış. Yeni bir şeylere giriştiyseniz iş olabilir. Başka bir şey de olabilir. Yeni ama. Bir şey yenilenme yapılmış ya da düşüncenizde varsa olumlu, hayırlı arkadaşlar. Korkak adımlarla sakın e, yapmayın. Kendinize güvenin çünkü burada kazanç elde edeceksiniz ve ilerleyeceksiniz.
Evet canlarım benim. Bayraklı bir yer gözüküyor. Burayla alakalı e, bir sıkıntı çıkabilir. Ya da bu sıkıntıyı düzeltmek adına çok git gel yapabilirsiniz. Bir engel ama düzeltilecek, e, düzeltilebilecek bir engel bu. Bunu düzeltmek adına çok sık git gel yapabilirsiniz. Evet canlarım benim. İki vakit çıkmış. İki vakte kadar iki gün. İkili vakitlerde iki saat içerisinde bile olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir haberiniz var. Bugün gün içerisinde telefonla alacağınız bir haber sizi mutlu edecek. Ve e, aklınızdaki kişiyi çok düşüneceksiniz. Böyle sessiz kalıp e, düşünmek istiyorsunuz. Meditasyon mu, olumlama mı, bir şeyler yapanlarınız var. Kesinlikle sonuç alacaksınız arkadaşlar. Ne yapıyorsanız bu kişiyle alakalı. Gelmesi için mi, aranızın bağınızın kuvvetlenmesi için mi bir şeyler yapanlarınızı görüyorum. Aslan kuvveti var burada, bir aslan gücü. Arkadaşlar siz böyle e, öncesinde yani bu gücü görememişsiniz kendinizde. Bir şeyi yarım bırakmışsınız ve şu an tamamlayacaksınız. Ayaklanıyorsunuz. Büyük bir adım atacaksınız. Ama bu iş konusu olabilir. Bir yeri yaptırmayla alakalı olabilir. Güçlüsünüz. Şu an güçlüsünüz yani ne yapmak istiyorsanız. Önceden bulamadığınız o gücü şu an almışsınız elinize, bir şey yapacaksınız siz. E, işle alakalı ya da malla mülkle alakalı bir yeri yaptırmayla alakalı da olabilir. Evet arkadaşlar, e, evinizin içinde beyaz bir eşyanız bozulabilir ya da küçük bir mutfak eşyası da olabilir. Elektrikli bir eşya. E, hesapta olmayan bir e, gider olabilir. Bir anda olacak sanki ama arkadaşlar buna biraz üzüleceksiniz. İhtiyacınız olan bir şey sanki bu. Ve ayrıyetten e, böyle bolluk içine gireceksiniz. Bir anlaşma var burada. Bir parayla alakalı bir e, rahatlama olacak arkadaşlar. Bir para beklentiniz var ya da hesapta olmayan bir para elinize gelecek. Artış da olabilir. E, bir şeyin artışı, olan bir paranızın artışı e, ya da aylığınıza zam gelecek. Bu bir hesapta olmayan bir şey. Bir anda gelecek ama çok mutlu olacaksınız. Size bir de çalışanlar için sanki ek bir şey de verilebilir. Ek yani gelirinizden hariç size başka bir şey de verilebilir elinize. Bilemiyorum nedir arkadaşlar. Bunlara sevineceksiniz. Evet. Deniz üstü yolculuk hep çıkıyor nedense. Bu sıralar bir yolculuk yapacaksınız ve iş seyahatine çıkanlarınız olacak. Ama bu